Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. iki bin yirmi bir, Dogecoin'in ardından Shiba Inu'nun parladığı bir yıldı. Köpekten ilham alan bir token olan Shiba Inu, hala piyasanın en büyük topluluklarından biri. Şimdi Bitcoin ve Ethereum'da dahi tüm altcoin'ler A T H fiyatlarından yüzde elli değer kaybederken, meme tokenlerin bir daha eski günlere dönüp dönemeyeceği merak konusu. Bu yazıda, kesinlik bulundurmadığını unutmadan, fiyat tahminleri için birkaç web sitesinin analizlerine bakalım. Shiba Inu iki bin yirmi bir performansıyla akıllar kaldı. Kripto para birimleri, toplam piyasa değeri ve fiyatı ile ölçülür. Bu metrikler, yatırımcıların kısa vadeli tercihleriyle dalgalanmaktadır. Shiba Inu için rakamlar iki bin yirmi bir yılına kadar istikrarlı bir şekilde yükseldi. Metrikler, iki bin yirmi birin Ekim ayında, S H I B fiyatının önceki yirmi beş güne göre yüzde binlik bir artışla sıfır virgül sıfır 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 sekiz dolarla zirve yaptığı gösterdi. Kısa bir süre için Shiba Inu, Dogecoin'den daha büyük bir piyasa değerine sahipti. Bu esnada, toplam piyasa değerinde ilk on arasında ulaştı. Olarak da bildirdiğimiz üzere, Shiba topluluğu meme token'in Robinhood'da listelenmesi için yoğun bir baskı yaptı. Borsa kısa bir süre son Shiba'yı listeledi. Aynı zamanda Kraken'de Shiba'yı listeleyen borsalar arasında. Bu tarihlerde meme token saatler için çift haneli dalgalandı. Ayrıca, Shiba Inu şu anda ünlü olan türü temsil eden bir dizi on bin Shiboshis grafik tasarım piyasaya sürdü. Bu N F T'ler, meme token'in popülaritesini daha da artırıyor. Ancak yatırımcılar başarı daha fazlasını bekliyor. Shiba Inu yeni projelerini birer birer duyuruyor. Şimdi S H I B için yeni kullanım durumları ortaya çıkıyor. Örneğin, Shopping nokta i o bunu destekliyor. Böylece insanlar meme token'ı Amazon, eBay ve Walmart'tan alışveriş yapmak için kullanabilmektedir. Dahası, Newegg geçen yıl tatillerden önce Shiba Inu'yu kabul etmeye başladı. Ek olarak, S H I B artık kullanıcıların mint yapmak için kullanabilecekleri yeni Shiba Metaverse için kullanılıyor. CryptoCoin nokta com olarak S H I B arazi satışlarını ayrıntılı olarak bu makalede ele aldık. Projelerin başarılı olup olmadığını zaman gösterecek. Shiba Inu, Ekim iki bin yirmi bir zirvesinden yirmi üç Haziran'da sıfır nokta sıfır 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 bir sıfır bir dolara düştü. Bu da, yaklaşık yüzde seksen yedilik bir değer kaybı anlamına geliyor. Shiba etrafındaki H Y P E kaybolursa, meme token'ı asla tekrar bu seviyelerde görmeyebiliriz. Önde gelen kripto paralar Bitcoin ve Ethereum dahil olmak üzere kripto para piyasasındaki genel düşüş de S H I B fiyatını düşürüyor. iki bin yirmi iki için S H I B fiyat tahminleri. Shiba fiyat tahmini hakkında birkaç web sitesi iyimser sonuçlar veriyor. Coin Price Forecast, S H I B'nin bu yıl yüzde seksen dört artabileceğine inanıyor.
CoinGape, bu yıl için mevcut fiyatına göre yüzde altı yüz doksan büyümeyi temsil edecek olan sıfır nokta sıfır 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 sekiz üç altı sekiz dolarlık bir başlangıç hedefi belirledi. Investor Place'in bildirdiğine göre Wallet Investor, S H I B'nin bir yıl içinde sıfır nokta sıfır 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 iki dört bir dolara ulaşabileceğini tahmin ediyor. Buna değer olarak, Go Capital bir yıl içinde seksen üç milyon beş yüz altmış dokuz bin üç yüz beş artışla sekiz nokta sekiz beş dolara ulaşacağını tahmin ediyor. Shiba Inu için hesapları değiştiren tahminler. Yatırımcılar dikkatli olun. Bu tahminler, bu yıl ve önümüzdeki birkaç yıl içinde büyük bir getiri öngörüyor. Kağıt üzerinde, bu tür bir getiri diğer yatırımlar tarafından sunulan her şeyi kesinlikle geride bırakıyor. Ancak kripto paralar, dikkatsiz yatırımcılar için finansal olarak yıkıcı eğilimlere tabidir. Son derece spekülatif yapıları bir yana, işlem yaparken alınan ücretler ve maliyetler vardır. Aynı zamanda birçok yatırımcı hiçbir şey elde edememiştir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.